Poyraz yakalayacağım seni. Geliyorum ben şimdi oraya. Yakalamayayım mı? Neredesin? Bak kardeşler de var burada. Evet. Poyraz. Bak burada kaydırak var. Gel buradan kay. Evet. Gel burada gel. Poyraz. Bak burada kaydı. Tamam kay oradan hadi oğlum. Orada da varmış bir tane bak. Hadi kay. Kay bakalım nasıl kayıyorsun. Hadi bakayım. Hadi babacığım. Kay oğlum. Neredesin Poyraz? Yakalayacağım seni. Geliyorum. Yakalamayayım mı seni? Kay o zaman hadi bakayım. Nasıl kayıyorsun? Kay bakayım. Hadi 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Aferin sana. Yakalayayım mı seni? Gel bakayım buraya sen. Nereye kaçacaksın sen? He? Nereye kaçacaksın? Neredesin? Hadi biraz da salıncağa bin oğlum. Hadi otur. Hangisini istiyorsan onu otur. Kendin otur bakayım hadi. Evet kırmızı. Hadi oğlum. Aferin sana. Sallayayım mı seni? Poyraz. Ne yapıyorsun? Sevdin mi oğlum salıncağı sen? Kameraya bak bakayım. Poyraz. Ne haber? İyi misin? Yakalayayım mı seni? Uçurayım mı seni? He? Daha yükseğe uçurayım mı? Geliyorum şimdi seni uçurmaya. Seni Poyraz. Şimdi uçuracağım seni. Oley.